Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte suda yüzen mürekkep deneyi yapacağız. Burada su, bir de tahta kalem. Silinabildiği için biz masaya kullanacağız. Şimdi yazalım. Şimdi masayı çizeceğim arkadaşlar.
Küçük yap, çok büyük yapma.
Çok küçük yapıyorum zaten. Birleşik yapın siz, yoksa ayrılabilir. Ben gözlük yapmayı düşünüyordum ama olmaz.
Hayır tamam, bekle, yeter o kadar.
Saç yapayım mı?
Yok, saç yapma. Biraz kurusun. Sonra üstüne suyu dökeceğiz.
Çok o yüzden saç yapayım.
Yapma.
Tamam, bebek oldu bu. Çok tatlı.
Tamam, şimdi üstüne yavaş yavaş suyu dökebilirsin. Ya da ben dökeyim istersen.
Evet, yavaş yavaş deyince benim aklıma
Dur, bekle biraz. Yapma yapma.
çıktı.
Çıkıyor mu şu an?
Evet, çıktı.
Üfle bakayım birazcık.
Çıktı galiba. Bak, kıpırdıyor. Kıpırdıyor. Öyle.
Bekle bekle, dokunma ona. Üfle biraz. Dur, suyu üfledim, birazcık daha dökeyim.
Çık, çık. Çık, çık, çık. Ne olur çık. Eli. Böyle kaldı.
Olmadı sanırım ya.
Olsun, siliniyor ya.
Dur.
Bizimki olmadı. Ama neyse.
Evet, bu olmadı ya, bir daha deneyelim, dur. Silelim şunu bir.
Evet arkadaşlar, şimdi siyah kalemi deneyeceğiz. Diğeri olmadı. Bakalım bunun olacak mı? Siyah daha belli oluyor.
Biraz bekleyelim bence, bu kurusun.
Ben bebek yapmayacağım bu sefer. Direkt böyle kalsın. Çöp adam yaptım.
Kurusun biraz.
Kuru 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 kuru. Kurusana. Hadi. 5-10 dakika beklesek mi?
Bu kadara gerek yok. Birazdan kurur.
Zaten 1-2 dakika geçti. Evet, suyu dökelim şimdi. Yavaş.
Tamam, yeter yeter. Bekle, hayır hayır bekle.
Tamam.
Bak şey yaptım.
Çıktı, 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 çıktı. Bacağı çıktı, ayağı çıktı.
Dur bekle.
Çıktı, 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 çıktı. Ayağı çıktı. Ayağı çıktı. Kırmızıyla olmadı, siyahla oluyor. Hadi. Çıksana, çıksana. Bacağı çıktı, diğer gel çıktı. Çıksana, çıksana. Çık, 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 çık.
Çıkıyor sanki biraz biraz.
Evet. Galiba çıkacak. Biraz daha su döksek olur mu acaba? Suyun hepsini dökelim.
Tamam tamam.
Masayı mahvettik değil mi öyle? Çık, çık.
Sadece ayağı çıktı ya.
Evet, çok az. Benim izlediğim videolarda oluyordu. Çıksana. Olmadı. Olmadı. Biz tekrardan deneyeceğiz arkadaşlar. Çık çık çık. Şöyle çık çık. Bu. Çıkmıyor, çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor maalesef. Ablam da gitti. Bak ben buradayım. Evet arkadaşlar, olmadı. Masada biz şimdi tabakta deneyeceğiz. Her türlüsünü yapıyoruz. Kapağını açayım da <laughs> şişesini açıyordum.
Biraz küçük çiz.
Tamam.
Bakalım, umarım bu sefer olur.
Umarım. Zaten eski bir tabak denedik. Olmaz. Tamam.
Tamam, yeter, çok. Tamam. Bekle bekle biraz. Tabağı biraz sallayabilirsin, ben tabakta olduğu için. Ama bekle dur.
Bir çıkma falan olsun diye ben bakıyorum böyle yakından. Kıpırdıyor. Çıkıyor galiba. Arkadaşlar çıktı. Bacaklarını kaldırdı. Ana bacakları koptu. Kalk kalk. Sen kalk. Sen de kalk.
<laughs> Yine olmadı.
Elime yapıştı. <laughs> Arkadaşlar gelin. Bak. <laughs> Kaçıyor benden. <laughs> Elime yapışıyor. Çok değişik. Kaçmasana. Kaçamazsın benden. Çok değişik bir video oldu.
Evet, pek beni yapamadık.
Pek yapamadık ama çıktı. Bu en değişik olay parmağıma geliyor. Ben bununla video bittikten sonra 2 saat oynarım. Görüşürüz arkadaşlar. Çok değişik bir videoda. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok değişik bir videoda komik bir şeyler yaptık. Çok değişik. Gene yapıştı. Tam yapmayayım ben ya.
Pek yapamadık.
Pek yapamadık ama çıktı yine de. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.